Pazar fiyatlarından memnun musunuz?
Daha gezmedim. Daha yeni geliyor.
Ne bileyim, memnun muyuz? Müşteriler gelirse memnun kalıyoruz.
Satışlardan memnunuz tabii ki kardeşim. Satışlar e, ucuz olduğu zaman fiyatlar ikiye katlıyor. Ama fiyatlar yükseldiği zaman her şeyi düşürüyor. Yani mesela bugün patates soğan bedava. Daha önce burada elli lira kilosu, şimdi üç kilosu elli lira. Her şey ucuz yani. Şu anda bolluğu var. Bir bamya pahalı. O da bamyacıya söylüyoruz biraz fazla ekliyoruz, ekmiyor. Yapacak bir şey yok, çaresiz yani. Marul şu anda bedava. Marulun sezonu değil çünkü bedava şu anda. Yani ne söyleyelim başka? Her şey. Gelirden tabii ki memnunuz. Allah bereket versin. Yani iyi yani, kötü değil. Yani ben para kazanamıyorum. Bu, ben bu işten para kazanamıyorum diye yalan konuşuyor yani. İlla ki kazanıyor tabii ki herkes. Herkesin durumu iyi Allah'a şükür. Bundan daha da iyi olmaz yani.
Mallar çok ucuz. Satışlar hiç iyi değil. Ucuz olunca da malın artık şey olmuyor, değeri olmuyor bizim için. Yani bir ara salata elli altmış milyondu. Çürük salata bile otuz milyona satılıyordu. Kırık salatalar parça parça. Şimdi salata yirmi beş otuz milyon, yüzüne bakan yok. İyi mal. Hani her şey ucuz. Çiftçinin durumu kötü. Tarlada mal ucuz. Domates beş lira. Maliyetler yüksek. Yeri beş lira ama mazot kırk beş milyon. İşçi parası yüksek burada. iki lira yemeğe veriyoruz. Yerler kira. Çok pahalı yani. Masrafımız artık. O yüzden kazanamıyoruz. Köylü de kazanamıyor. Pazarcının yüzü de gülmüyor. Herkesin aynı. Tek bizim değil yani. Yani mesela şu marul tezgahta otuz lira ama tarlada on lira. Masraf var. Bak üç tane adam çalışıyor. bir buçuk milyar yemeğe veriyoruz. dört buçuk milyar. Zor yani. Bizim için de aynı. Biz de kazanamıyoruz. Herkes aynı. Tek biz değil. Şu an mal ucuz. Halk biraz memnun. Tabii canım. Baksana bibere bak. Tabii şu an bak salçalık sezonu başlamıştır. Biberlerimiz, domatesler geldi böyle. Arkadaşlar düzüyor. Ucuz. Yine satıyoruz yani.
Satışlar Ağustos ayına girdiğimizden bu yana biraz düştü. Millet senelik izine çıktı. Fiyatlar uygun halbuki ama yani yaz ayına göre bir düşüklük var. Muhtemelen bu da fabrikaların senelik izine çıkmasından kaynaklanan bir şey, durum. Böyle yani. Ama orta stabildeyiz yani şu anda. Okulların açılmasını bekliyoruz. Tabii biraz daha iyiydi iki ay öncesine kadar. Vatandaş şimdi bizim genelde Bursa halkı fabrika sisteminde çalıştığı için, sanayi olduğu için senelik izinde Ağustos ayı, her sene Ağustos ayı böyle oluyor bizim. İşte şimdi salça zamanı başlayacak, domates, fasulye, barbunya dolaplara başlayacak. Bunları bekliyoruz inşallah.
Satışlar ee, fena değil. Fena değil ondan sonra ama öyle çok da iyi değil. Ucuz olduğu halde vatandaşta alım gücü yok. Ee, yani ağır. Şükür diyoruz gene de ondan sonra ama o kadar ağım şahım bir e, işler yok piyasada.
E, aynı devam ediyor. Biraz e, domateste falan bazı şeylerde, biberde düşüşlü oldu.
Şu yok da yani şey devam ediyor.
Memnun musunuz?
Şu an memnunuz. Biz memnunuz.
Satan memnun, alıcı alıcıya sor kızım, alıcıya sor.
Heh, alıcı e, biraz alıcı zorlanıyor.
Bana soracaksa bana hiçbir şey sorma.
O, yoksa
Her şey ateş pahası.
evet.
on iki bin beş yüz lira alan bir adamın anası ağlıyor buralarda. Daha ne söyleyeyim? Bakın bu şeylere. Bu mevsimde bu domates yirmi lira mı olması lazım? Millet tarlaya döküyor.
Hasan abi bak şuraya bir podyuma çıkacak akşama.
Abim hangi televizyondan? Bursa mı?